Arkadaşlar, bugün size uzun bir zaman sonra yine bir kamp videosu çekiyoruz. Tokat'tayız. Köy Tokat'tayız. Burası Çatak Yaylası arkadaşlar. Bakın burada böyle dere var. Bakın burada böyle bir dere var. Durun size dereye yaklaşıp göstereyim. Arkadaşlar, ağacın kökleri yosun tutmuş. Ağacın kökleri yosun tutmuş burada. Şimdi dereye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi dereye gidelim. Dereye geldik arkadaşlar. Bakın dere. Şöyle yaklaşıp da göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Şurada minik bir şelale var. Bakın burada bir tane taşa yosun tutmuş, siz göremeyebilirsiniz. Bakın böyle gördünüz mü? Şimdi piknik alanımıza gidelim. Arkadaşlar buraya biraz zor çıkılıyor. Çok güzel bir yer arkadaşlar burası. Siz de gelebilirsiniz. Tokat'ta burası ama. Söylemiştim videoya başladığımızda buranın adını. Burada inekler var arkadaşlar. İneklerin sesi geldi. Burayı beğendiyseniz siz de gelebilirsiniz. Abone olmayı, tintine basmayı ve like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.